Sevgili dostlar, çok uzun yıl önce birlikte sahneler aldığım memleketimin, Karadeniz'imin güzel insanı, onun yapmış olduğu bestenin içerisinde nokta kadar çıkara, virgül kadar eğilmem lafı ve ben o benim kayınçom, ben onun eniştesiyim. Ama bizim çok değerli, sevdiğim kardeşim Bayram Dinçer gelmiş. Bayramım hoş geldin, mekanımıza şeref verdin. İstanbul'dan da Karadeniz'e göç ettin galiba. Duygu ve düşüncelerini kısa alabilir miyim?
Yaklaşık e, Oktay'ım yaklaşık beş sene, beş sene falan oldu. E, Karadeniz'e, memlekete yerleştim. Bir e, cenaze dolayısıyla geldim. Gelmişken de dedim ki Oktay kardeşimi mutlaka görmem lazım.
Burada yerim var. Çok teşekkür ederim.
E, o yüzden ay kurban olurum kardeşim.
İşte sanata sanatçıya bu yakışır Bayramım.
Allah sizi var etsin, sizlere uzun ömür versin.
Allah seni de var etsin. Burada başta e, unutmadan söyleyeyim. E, Pirimiz Erkan Ocaklı'nın mekanı cennet olsun.
Erkan Baba'nın, Erkan Baba'nın mekanı cennet olsun.
Bizleri
Abdurrahman Yazıcı, o da, o da, o da rahatsızmış duydum.
yazıcı kardeşime Allah şifa versin. Çok değerimiz. Selam olsun buradan.
Abdurrahman'ım, Abdurrahman'ım selam olsun sana da.
O zaman bir Fatsa'ya doğru gidelim. Bir Hekimoğlu diyelim mi Karadeniz'e?
Yapalım kardeşim.
Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Konaklar yaptırdım mermer direkli, Hekimoğlu geliyor da narinim aslanı yürekli. Hekimoğlu geliyor da narinim aslanı yürekli.
Ünye Fatsa arası Ordu'da kuruldu, Hekimoğlu Dediğinde narinim o da vuruldu. Hekimoğlu dediğinde narinim o da vuruldu. Aklar yaptırdım, döşedemedim. Ünye Fatsa bir oldu da narinim baş edemedim. Ünye'de Fatsa bir oldu da Oktay'ım baş edemedim.
Çarşamba dedikleri şekerdir yedikleri, şekerdir yedikleri. Hiç aklımdan çıkmıyor o yarinde dikleri, o yarinde dikleri. Ben Samsun'a gidemiyorum, kar olmayın.
Kar olmayınca Samsun bana haram olsun yar olmayınca.
Samsun çarşambanın ortasından akıyor ırmak.
Akıyor ırmak, yiğidin kârı değil, sözünde durmak.
Her yiğidin kârı da değil sözünde durmak. Nurol Yıldıray Çınar, Nurol.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Teşekkürler, saygılar, sevgiler.
Herkese.